Çekiyorum.
Arkadaşlar inanmayacaksınız ama akşam köpek bizi koşturdu.
Yine köpek vakası.
Kesim için geliyoruz.
Ve köpek koşturmaya başladı. Evet arkadaşlar.
Köpek çek. Bir daha geleceğiz.
Evet arkadaşlar. Köpek orada görünmüyor şimdi. Köpek durdu şu an. Ve köpek sesleri gelmekte.
Aramız ağrıyor. Yine oldu.
Ve korkudan biz sizin için video çekmek için bu
Kaçalım köpek de var. Ben de
bu şeyleri çekiyoruz. Ve kaçmaktayız şu an. Sizin için canımızı tehlikeye attık. Bugün köpek vakaları çok oldu.
ne Her evde bir köpek.
Oğlum burası lojman salak. Uy, uy, şuradan yola çıkamıyoruz mu?
O bu da ayağım titriyor adam.
Şuradan yola çıkamıyoruz mu?
Neyse çıkarız bir tane geriden.
Evet arkadaşlar. Ekrem.
Adam peşinde adam peşinde.
Evet arkadaşlar. Canımızı tehlikeye atıyoruz ve adam vakası olabilir.
Köpeğe doğru gidiyoruz. Oğlum orada adam
Uzaktan ses gelmiyor Ekrem. Evet. Şu an dipten dipten gitmek zorundayız.
Onu çek.
Biraz geriden gel, geriden gel Ekrem. Uzaklaşma benden. Bir gitmemiz lazım.
Anam köpek. Gel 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 gel. Açık ama imkan Gördüğünüz üzere köpek ilerliyoruz.
Evet arkadaşlar. Köpek. Ekrem. Tırsmaya başladım. Uçabilir oğlum oradan. Ekrem. Arkadaşlar. Göt korkusu. Zincirli, zincirliymiş arkadaşlar. Göt korkusu boşa. Evet arkadaşlar şu an aksiyon. Aksiyon peşindeyiz.
Bir yerde bir komple şey var. Oraya ne kapatabilir.
Evet size köpeklerim baş. Ekrem kapı açık.
Köpek kapatabilir.
Evet arkadaşlar lojman vakaları. Çok korkuyoruz şu an. Ekrem önde canlı sizin için tehlikeye atıyor.
Bana sor.
Evet.
Yok kardeşim bugün bizim köpeklerden çekilir mi? Bak söyleyeyim mi?
Bugün köpeklerden çok çekiyoruz.
Sen söyleyeyim. Bizim sonumuz köpeklerden olacak.
Ama yine video çekeceğiz dostlarımız için.
Azrail'e bile bırakmayacak köpekler bizi.
Azrail'e çelme takacağız.
Köpek de bize.
Evet arkadaşlar şimdi köpeklerin yanından geçtik. Çok korkuyoruz. Bu çocuk çekiyor. Şimdi kont köpeğinin yanına geliyoruz. Adamlar arkadaşlar gizletmem lazım gizli kamerayı.
Olsun yürü. Ama bir şey böyle bir olması mi? İşte böyle. O köpek yine var orada. Hocam. Hocam bu köpek. Oraya doğru gidelim mi? Şöyle.
Hayır Ekrem, hayır hayır hayır.
Tamam arkadaşlar şu anda hızlı hızlı ilerliyoruz.
Evet arkadaşlar buraları buraları bilmiyoruz.
Neden doğa, niye doğadan yılmadık, yılmayacağız.
Yemin edebiliriz yani buraya yeni geliyorum ben. Ekrem sen yeni geliyor musun? Evet arkadaşlar sizin için o diğer video çekenler hepsi fotomontaj.
Evet. Hocam burası neresi ya? Abi.
Bu gerçek. Köpek vakaları. Ölümle Azrail'e çelme takıyoruz evet arkadaşlar. Şu an bir kuyu gördük. Kuyunun içini çekeceğiz. Çekmek, çekmek istiyorum kanka.
Peki. Oğlum görüntüler görsün yürü ya.
Ben çekmek istiyorum. Belki seyirciler görmek istiyor. Sana ne?
Onlar görmesin biz görelim.
Şu kuyuya bakalım. Evet arkadaşlar. İçi. İçi dolu. İçi boş ya bunun, yürü.
Yürüyoruz. Tut beni de çek. Böyle işte.
Evet Ekrem. Biraz yakından yürü de ses gelmiyor gizli kamera.
Anlaşıldı tamam. Anlaşıldı tamam.
Evet arkadaşlar şu an bu yolu bilmiyoruz. Ve yeni girdik. Sizin sayenizde, sizin sayenizde yerleri keşfediyoruz.
Her yer tehlikeli oğlum, bu köyün adı ne? Köpek köyü ama ne? Bu köyün adı ne bu?
Burası
Bu köyün adı ne?
Azrail'in ismi köpek mi? <laughs> Burası işte arkadaşlar yolu bulduk.
Geren Köpek Köyü.
Çok sevinçliyiz.
<laughs>
Erikleri gördükçe çalasımız geliyor.
Bu köyün adı Geren Köpek Köyü.
Gerenkova köyünde köpekler çokmuş.
Geren
Bunu öğrendik bugün. Bu dersten ne çıkarıyoruz Ekrem?
şu anda bir şu anda bir mezarın yanına ge- geçiyoruz.
Aksiyona koşmayın.
Fatiha.
Aksiyon adamlarına.
Birazdan Fatiha okuyacağız.
Evet. Mezarlığın yanından geçiyoruz.
Yani hızlı çıkır da o kadar saygısız değiliz yani.
Ben Fatih. Ben Fatih'e bilmiyorum.
Ben biliyorum. Sen sus. Aa, ağzını aldın, mecbur okuman lazım.
Ha yürü git. Kaç.
Ha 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 ha.
Kaç.
Oku bakalım. Şimdi şimdi de yaklaşalım Mehmet. Sen benim de gerimi tekrar et, tamam mı?
İlk sen söyleyeyim. Hı hı.
Cahil. Sen gibi bir şeysin. Kıstırak. <laughs>
Aksiyonlar burada.
Okuyabiliriz.
Söyle. Sen söyleyeceksin.
Elhamdülillah Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin.
Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn.
İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakîm. Aleyhim gayril mağdubi aleyhim. Amin.
Amin.
Mezardan geçelim ve kaplumbağa görürüz.
Amin şefe girdim.
Ve kendi araba sanan çocuk.
<laughs> Kendine bak.
Oğlum çeksene. <laughs> Arabayla bir gidiyor.
Uçuyorum kanka ben. Salaklık kanka bunlar. Kanka Allah böyle.
Tamam sen.
Az böyle bir şey olacak.
Güzel orada.
<laughs> Gizli kameraya girdim, köye giriyorlar. Köylüler saldırısına uğrayabilir. Evet. Ekrem.
Bizi balyozla konuştururlar, sana söyleyeyim mi Mehmet?
Ne haber evlat?
Ben nesin?
<laughs>
Tamam sen benim. <laughs>
Şimdi videoyu sonlandıralım mı?
Buradaki arabalar zırhlı. Baksana. Bizi araba kullanıyorlar.
Köpek tehlikesine karşı.
Tamam.
Ekrem kapatıyorum videoyu.
Arkadaşlar yerimiz burada sona ermiştir. Zaten köyü halkıyla kaynaşacağız.
Evet.
Şu anda görüşmek üzere. Belki bilmediğim